Saçlarım nasıl bu kadar parlak? Gelin hemen gösteriyorum. Kahvaltı sonrası takviyemi içiyorum.
Not geçmek istiyorum. Öncelikle kan değerlerinize baktırıyorsunuz. Kan değerlerinize göre doktorun önerdiği ilacı veya takviyeyi kullanıyorsunuz.
Hemen ikinci adıma geçiyoruz. Saçlarımı güzelce tarıyorum. Saçıma yağ maskesi yapacağım. Gösterdiğim iki yağı kullanıyorum. Yağı saçıma sürmeden önce saç derime parmaklarımla biraz masaj yapıyorum. Buradaki amaç saç derisindeki kan akışını hızlandırmak. Masaj işlemini 5 ila 10 dakika arası kadar yapabilirsiniz. Ben bugün saç diplerime biberiye yağı sürmeyi tercih ettim. Yağın saçımda daha iyi yayılabilmesi ve emilebilmesi için parmak uçlarıma biraz daha masaj yapıyorum. Saçlarımın uçlarına da bu kompleks yağı sürüyorum. Bazen kompleks yağı saçlarımın hem diplerine sürüyorum hem de uçlarına sürüyorum. Elime kendi saç yoğunluğuma göre biraz yağı alıyorum ve yağı saçımın gösterdiğim bölgelerine dairesel hareketlerle yediriyorum. Gösterdiğim şekilde bir toka yardımıyla saçımı aşağıdan böyle bir topuz yapıyorum. Yaptığım maskeden en iyi verimi alabilmek için ben saç bonesi kullanıyorum. İsterseniz bonenin dışını havluda sarabilirsiniz veya hiç bone de kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde en az bir saat bekliyorum.